Merhaba arkadaşlar. Şimdi Doğubeyazıt Hasankeyf Mahalle Hacı Halis Orhan Taziye Evi konumu net belli olsun diye buraya göstereceğim. Bu konuma gelmek isteyen direkt video olarak göstereceğim. Video olarak gelebilirsiniz. Bu taraf gördüğünüz yer. Burası Hacı Halis Orhan Taziye Evi. Şu gördüğünüz yer minare yeni yapıldı. Ve adres net olarak bu tarafa gelmek isteyen ve şu yeni mahalle gördüğünüz yer şu tarafta iki minareli tarafına gelebilirsiniz. Ve şu tarafta 181 sokak olarak da yukarı gelebilirsiniz. Şimdi o tarafı göstereceğim. Şöyle gördüğünüz yer burası ve bu tarafta 183 sokakta. Şimdi sokak göster. Şu taraf CMT sitesi. Şöyle görüyorsunuz. Direkt buradan aşağıya 181 sokak olarak direkt bu taraftan Hacı Halis Orhan Taziye Evi'ne gidebilirsiniz. Şurası CMT. Aşağısı aşağı inerken 183 sokakta.